Oğlum. Hadi. Kim o? Aslanım benim. Hani oğlum? Nerede oğlum? Kim oğlum? Aslanım. Gel buraya. Bozo. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Şşt. Hayır. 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 Şşt. Gel. Kim oğlum? Kış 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 kış. Aslanım. Hani? Nerede oğlum? Kim o? Kim oğlum? Kim o? Gel. Yürü oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Nerede? Bozo. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Şşt. Buraya gel. Gel buraya. Bozo. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Aferin oğluma. Gel. Şşt, tamam. Aferin benim oğluma. Aferin. Kış, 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 kış. Aferin. Kim oğlum? Kış, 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 kış. Hani nerede? Kim o? Kim oğlum? Gel. Aferin sana. Aferin benim oğlum. Unutmamışsın lan beni. Vallahi unutmamışım beni lan. Gel. Gel oğlum. Aferin benim oğluma gel. Şşt. Üzerime değme. Gel. Kim oğlum? Kim o? Kim o lan? Kim o? Kim oğlum? Kim oğlum? Kim o lan? Kim oğlum? Kim o?